Ya ne oldu baba ya? Apar topar çağırdın bizi yine.
Çocuklar bugün çok önemli bir görev var. Bugün artık o korkunç çöpçünün çöp kamyonunu ele geçirmemiz lazım, tamam mı? Bakın buraya plan haritasını da asıyorum, hazırladım. Gördünüz mü? Buradan e, bakarak yaratıklar çağıracağız. Bizim tarafımızda savaşacak olan süper kahramanlardan çağıracağız. Anladınız mı beni?
Oley baba ya. Tung Tung Sahur'da çağıracağız mı? Benim en sevdiğim şey süper kahraman o.
Evet, Tung Tung Sahur da çağıracağız, merak etme. Gel gelin size şimdi planı anlatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bilgisayardan kameralarla izliyoruz şu anda bu korkunç yaratığı. Şehrin içinden geçiyor, bak görüyor musun? Herkesi korkutuyor.
Ya bu, bu ne ya? Çok korkunç bu.
Evet, o korkunç çöp kamyonunu durdurmamız lazım. Baksana, şehirdeki herkesi mahvetmek üzere çünkü.
Ya baba ya. Acaba biz vaz mı geçsek bu işten?
Hayır oğlum, Türk polisi asla vazgeçmez, bu savaş bitmez, anladın mı beni?
Neyse tamam baba, haklısın, doğru söylüyorsun.
Evet, o yüzden burada çağıracağımız karakterlerin listesini yaptım bak. Eğer o korkunç çöp kamyonu devasaysa biz de devasa karakterler çağırarak onunla savaşmamız lazım, tamam mı?
Tamam baba tamam, hadi halledelim bu işi.
Şimdi benim planıma göre Tepegöz'ü çağıracağız. Tepegöz'le ben e, anlaşacağım, ben kontrol edeceğim. Hulk'u çağıracağız. Hulk'la da Bebek Polis anlaşacak. Sevdin mi Hulk'u Bebek Polis?
En sevdiğim benim Marvel karakteri Hulk babacım ya. İyi ki onu bana verdin.
Evet, sen Hulk'un omzuna oturursun. Ben Tepegöz'ün kafasına oturup boynuzundan tutarım. En sonda sen Tung Tung Sahur'u çok sevdiğin için Tung Tung Sahur'a da sen binersin kafasına.
Tamam tamam olur. İnşallah kabul eder Tung Tung Sahur.
Evet ama arkadaşlar şimdi burada bizim işimizin e, olduğu kısım bu karakterleri ikna etmekte. Bu devasa karakterleri ikna edebilirsek o korkunç kamyonla çok rahat bir şekilde savaşırız.
Evet baba doğru söylüyorsun. Ama biz bu karakterleri nereden bulacağız?
Bilmiyorum evladım, bilmiyorum. Şehirde arama görevine çıkmamız lazım. Şuradaki haritadan baka baka arayacağız, tamam mı? Bak şu anda biz şu yeşil noktanın üstündeyiz. Görüyor musun?
Gördüm baba.
Sırayla bütün her yeri yolları gezerek aray- aramaya çalışacağız, arayacağız, tamam mı?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun ve videoya devam edelim.
Tamam babacığım.
Şimdi çocuklar bu görev için ben birkaç tane malzeme hazırladım. Şimdi onları size takdim edeyim, tamam mı? Dur, siz almayın sandıktan, ben... Alma lan.
A, almadım ya, bakıyordum sadece.
Şşt, terbiyesizlik yapma. Heh. Terbiyesizlik yaptığın için en kötü zırhlı setini sana veriyorum, al.
Ya ben bakıyordum sadece ya.
Ondan sonra altın çocuk olduğun için, çok zeki bir çocuk olduğun için altın seti sana veriyorum oğlum, al.
Yes, yes, en sevdiğim.
Evet, ben de elmas seti alayım da en çok ben korunayım. Za kerizler sizi.
<laughs> Neyse, sırada şu diğer aletlerden var. Hepiniz bir tane set alet alın bakalım çocuklar.
Ben aldım bile zaten. Seni mi bekleyecektim?
Trip atma lan bana evlat. Döverim seni ha.
Ezik ezik setine bak. <laughs>
Ya
Ya ben ben bu seti de giymem.
bebek asker, senin setin zaten sana yakışmamıştı ki. <laughs>
Evet, giymeyeceğim ben.
Neyse biz de kaskımızı çıkaralım da birbirimizi tanıyalım ya. Heh, tamamdır.
Kaskınızı çıkarınca aynı oldunuz baba siz zaten.
<laughs> Evet, biz baba oğul aynı olduk.
Arabacı Voki.
Sen farklı oldun.
Arabacı Voki.
Sen bizden farklısın. Git sen herhalde evlatlık falansın.
Evlatlık.
Hayır, benim sadece şapkam farklı bak, yüzüm aynı benim de.
Evet, maalesef aynı. Hadi gelin çocuklar, fazla zaman kaybedemeyiz. Yoksa şehrimiz alt üst olacak.
Tamam tamam baba, hadi gidelim.
Hadi bakalım. Bebek asker sen arkaya bin. İn.
Yok, ben öne bindim. Yok.
Arkaya bin, arkaya bin, arkaya bin, arkaya bin.
İn yoksa hareket etmem bebek asker.
Ya baba git, gitsin baba.
Heh, tamam, bin bebek polis.
Şimdi arabanızı da hadi.
Ya bozma arabayı bak, bozma, dayağı yersin. Heh, şimdi önce hangi e, devasa karakteri çağıralım sizce çocuklar?
E, baba önce şu ormana bakalım bence. Burada kesin birisi vardır.
Evet, aa Tung Tung Sahur burada kamp yapıyordu en son. Tung Tung Sahur'un kampına gidelim bence.
Evet evet, onunla ben iyi anlaşacağım, şimdi gidelim.
Sen Tung Tung Sahurca konuşmayı biliyor musun ki evladım?
E, baba sen biliyorsundur, sen benim için halledersin bu işi.
Tamam tamam ben halledeceğim. Bebek polis sen de mi bilmiyorsun Tung Tung Sahurca konuşmayı?
Hayır ben de bilmiyorum baba ya.
Bebek polis pantolonun nereye gitti?
Çıkardım onu. <laughs>
<laughs> Sen nehire niye atıyorsun kardeşim? Üstü ıslandı şimdi, üşüyecek.
Islansın diye. Oh.
Neyse çocuklar.
Tung Tung Sahur burada.
Evet bak Tung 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 Sahur'un çocuğu da burada. Şimdi çocuklar siz biraz geride durun.
Evet.
Ha şurada durun, tamam mı? Ben anlaşacağım şimdi, tamam mı? <clears throat> Evet, Tung Tung Sahur Bey. Tung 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 sahur tung sahur tung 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 sahur.
Bana ne vuruyorsun baba?
Tung tung.
Sessiz ol.
Tung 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 tung.
<clears throat> E, tung tung sahur sahur tung sahur tung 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 sahur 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 tung sahur.
Hmm. Tung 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 tung.
Heh tamam o zaman. Ee, hadi gözün aydın, senin en sevdiğin karakter bize yardım etmeyi kabul etti.
Tamam o zaman Tung Tung amca, ben buradan şöyle gidiyorum, şurada seni bekliyorum, tamam mı?
Evet, o buluşma noktasına gelecekmiş zaten. Biz onunla konuştuk. Sen saçma sapan şeyler söyleyip adamın aklını bulundurma. Tamamdır. Şimdi çocuklar sırada kimi e, bulmaya gidiyoruz biliyor musun? Hulk'u bulmaya gidiyoruz. Hulk.
Aha, bebek polis yaşadı.
Bebek polisin en sevdiği karakter Hulk'tu. Şimdi onu bulmaya gidiyoruz çocuklar, evlatlar.
Nerede ki baba, nasıl bulacağız?
Nerede ya?
Çocuklar, benden size tavsiye vereyim. E, binaların tepesine bakın. Binaların tepesinde King Kong'la dövüşüyor, gırışıyor olabilir şu anda.
Hı.
Bakalım.
Bakalım o zaman şöyle.
Gökdelenlerin tepesinde yok gibi görünüyor.
Orada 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 gördüm gördüm. Baba bak.
Nerede evladım? Kafayı mı yedin sen ya? Nerede?
Bak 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 orada bak bak bak.
Ha? Aa evet, baksana.
Yukarıda bak.
King Kong'u ayağından tutmuş sallandırıyor çocuklar.
Evet baba ama biz oraya nasıl yetişeceğiz, yanına gideceğiz ya?
Gelin gelin.
Oğlum boşuna mı aletlerimizi aldık yanımıza?
Tamam geliyorum bebek polis.
Beni takip edin.
Ben sizden beş bin adım öndeyim çocuklar.
Bu iş bende.
Bana bakın, yukarı bakın.
Ya baba ne yapıyorsun orada?
Nasıl çıktın ya?
Tamam ben gelmiyorum, ben uzaktan beri sizi izleyeceğim. Ben ne yapayım orada?
Yani sen zaten kendi şeyini buldum diye değil mi? Keriz seni.
Evet aynen öyle, siz halledin, ben buradan bakıyorum size.
Bebek polis neredesin?
Geldim geldim.
Ta çatıda mısın?
İşte buradayım.
Heh, tamamdır, bebek polis de geldi. Şimdi Hulk'la bir konuşalım. Ee, Hulk Bey, işinizi bölüyorum ama yapacak bir şey yok. Bize yardım etmeniz lazım. Bu şehrimizi korurken evet, e, King Kong'u korumuşsunuz, dövmüşsünüz ama bizim e, canavar kamyon konusunda da yardıma ihtiyacımız var. Hulk Bey lütfen yardım edin.
Kerem komiser, ben size yardım edebilirim. Ama önce şu King Kong'un işini bitirmem lazım.
Tamam tamam, ee, sen onun işini hallet. Sonra biz de şu aşağıda buluş, tamam mı? Arenanın orada gırışacağız o pislikle. Tamamdır. Hadi bebek polis gidiyoruz. Tamam geliyorum, ışınlanıyorum. Hoppa, işte bu kadar.
Oha sen onu nasıl yaptın ya?
Oğlum sana verdiğim aletle sen de yapabilirsin ama keriz olduğun için sadece şunu yapmayı biliyorsun sen yani.
Evet ben onu biliyorum, nasıl yapacağız?
Böyle e, önce bak odaklanman lazım, tamam mı?
Oo, ne güzel mağarası varmış. Elmas ve altın blokları var dışında da.
Evet, çok zengin bir adam bu Tepegöz. Neyse çocuklar, kazmaları elinize alın, önümüze çıkan taşları, engelleri kıra kıra ilerleyeceğiz, tamam mı? Evet çocuklar, hazırsanız şimdi bin bakayım şuna. Ya keriz misin oğlum şuna? Ya oğlum bir kerizlik yapma ya şöyle. Heh, koy bin. Ben seni arkadan ittireceğim. Hop şöyle şöyle şöyle. Hadi bay bay. Gel oğlum.
Siz de gelsenize.
Tamam geleceğiz geleceğiz. Bebek polis sadece kendine şey arıyordu. Şapka.
Oh.
Yuppi yuppi.
Bebek polisi var, tam enayi madenci olmuş.
Oğlum kardeşinle doğru konuş.
Ya. Ne diyorsun bana sen ya?
Oh çocuklar işte Tepegöz orada bakın.
Oo, ey, burası kötü kokuyor ama baba niye kötü kokuyor?
Çocuklar o Tepegöz'e nasıl yetsin? İ, çık oradan bak, pi, pislenecek üstün başın. Heh.
Tamam babacığım.
Tamam, yanımda bir tane yumurta getirmiştim. Tepegöz'e yedireyim onu. Ondan sonra biz de beraber gelecektir. Merak etmeyin. <clears throat> Tepegöz sen bizle gelmek. Sen bize yardım etmek. E, şehri canavardan korumak. Biz de sana yemek vermek.
Ee, şehri canavardan korumak. Ben size yardım etmek, yemek yemek.
Ee, evet Tepegöz, evet olmak, al şu yumurtayı orana burana koymak. Biz de dışarıda buluşmak Tepegöz.
Tepegöz kabul etmek. Gelmek Tepegöz. Siz çıkın azıcık işi olmak Tepegöz'ün.
Tamam çocuklar, Tepegöz'ü duydunuz. Tepegöz'ü biliyor muydun sen?
Evet, o kadar da değil baba, anlıyoruz.
He tamam, o kadar da keriz değilim mi diyorsun?
Ya baba yürü git ya, bak sen son döveceğim seni.
Oğlum babaya el kalkmaz diye baban öğretmedi mi sana? Tamamdır. Şimdi e, artık hazırlıklar tamam olduğuna göre gidip o arenada dövüşebiliriz artık. O pislik büyük kocaman yaratıkla.
Tamam babacığım, hadi sür sür gidelim sür.
Hadi tamamdır, gidiyoruz. Arenanın nerede olduğunu ben biliyorum, merak etmeyin çocuklar. Çocuklar hazır mısınız? İşte bütün karakterleri topladık. Olamaz, saldırıyor, vurun şuna, vurun.
Saldırıyor baba, bana saldırıyor. Hadi tung tung sahur hadi.
E çocuklar merak etmeyin, bu iş bizde, bu iş bizde. Sakın böyle birbirinize falan vurmayın bakın. Bu devasa karakterleri... Aa nereye gitti?
Oo, bu duvarlardan geçebiliyor.
Evet ya, ko- koskoca kamyonun öyle bir özelliği mi varmış?
Ya bu nasıl bir canavar ya?
Durun çocuklar, ben arkadan o zaman duvardan geçmesini engellemek için arkasına geçtim. Allah'ım pislik.
Al lan sana, al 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 al.
Durun çocuklar, şöyle ortaya doğru itin bunu, ortaya doğru itin.
Bana vuruyor ya sadece.
Evet sana odaklanmış oğlum.
Bu tung tung sahura kızmış herhalde.
Evet oğlum ya, merak etme. Tepegöz de bizim yanımızda, Hulk da bizim yanımızda, Tung Tung Sahur da bizim yanımızda. O yüzden bize karşı hiçbir şans yok. Biz bunu var ya mahvederiz.
Evet al lan sana, al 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 al.
Baksana Hulk nasıl yumruk atıyor, görüyor musun?
Evet baba, bak tung tung sahur da sopasıyla vuruyor.
Evet oğlum, evet merak etme. Tung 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 Sahur'un sihirli sopası da bayağı vuruyor.
Evet, Tepegöz'ün kasları zaten yeterli.
Hı hı.
Hadi bakalım çocuklar, az kaldı, az kaldı, bunu mahvedeceğiz. Yoksa bunu mahvetmezsek bizim şehrimize saldıracak bu.
Aa!
Ne oluyor?
Bana o çok vurdu.
Dur oğlum merak etme, biz bunu halledeceğiz. Arkadaşlığın gücü sayesinde hallederiz bunu.
Ya bak hala bana vuruyor ya. Of.
Tamam tamam tamam, şöyle vurun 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 çocuklar, vurun çocuklar, az kaldı. Aha.
Oh.
İşte bu.
İşte bu, öldürdük, gördünüz mü?
Evet babacığım.
Çocuklar gördüğünüz gibi güçlerimizi birleştirerek herkesi yenebiliriz bu şekilde. Bu takım çok güçlü oldu, baksana.
Evet baba, baksana ne biçim olduk.
Evet arkadaşlar, bu takımla daha fazla video görmek istiyorsanız, devlerin takımını daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamını istiyorsanız da yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve de bay bay.
Bay bay.
Ay.